Bir aşk ama öyle bir aşk ki anısını yaşatmak için koca bir müze inşa etmeye değer mi? İşte bugün Orhan Pamuk'un o unutulmaz romanı Masumiyet Müzesi'nin sayfalarından çıkıp gerçeğe dönüşen, takıntıyla örülmüş o büyük hikayesine dalıyoruz. Her şey aslında tam da bu istekle başlıyor. Yani kaybettiğin bir aşkın ardından geriye kalan ne varsa o eşyaları toplayıp onlarla yaşama arzusu. Düşünsenize, bu sıradan bir biriktirme değil. Bu bir saplantının, hiç bitmeyen bir sevdanın manifestosu adeta. Hadi zamanda biraz geriye gidelim. Yıl 1975, yer İstanbul. Zengin, batılı tarzda yaşayan ve yakında evlenecek olan Kemal'in hayatı hiç beklemediği bir anda uzak bir akrabası olan Füsun'la tanışınca tamamen değişiyor. Kemal'in dünyası işte tam bu noktada ikiye ayrılıyor. Bir tarafta Sorbonne'da okumuş modern nişanlısı Sibel var. Yani toplumun onayladığı mantıklı ve parlak bir gelecek. Diğer tarafta ise Füsun. Geleneksel bir aileden gelen ama Kemal'e o güne dek hiç tatmadığı tutkulu, imkansız bir aşkı vaat eden Füsun. Peki nerede buluşuyorlar? Onların sığınağı Kemal'in annesinin eski, tozlu eşyalarıyla dolu bir dairesi oluyor. Merhamet Apartmanı. Burası onların herkesten uzaktaki gizli dünyası ve aslında farkında bile olmadan o gelecekteki müzenin ilk temellerinin atıldığı yer. İşte her şey bu küçük, masum görünen eşyalarla başlıyor. Kemal başta bilinçsizce o anların bir hatırası olarak bu nesneleri biriktiriyor. Bir el çantası, tek bir küpe, bir gazoz şişesi. Hepsi o çalınmış anların birer yadigarı. Ama sonra ilişki bitiyor. Füsun başka biriyle evleniyor ve işte tam o noktada Kemal'in aşkı bildiğimiz anlamda bir aşktan çıkıp adeta patolojik bir saplantıya dönüşüyor. Ve işte o zaman asıl koleksiyonculuk başlıyor. Ekranda bir rakam görüyorsunuz, 2920. Bu rakam ne anlama geliyor olabilir? Bu Kemal'in Füsun'u görebilmek için katlandığı akşamların sayısı. Tam 8 yıl boyunca neredeyse her akşam. Bir düşünsenize, 8 yıl. Sevdiğiniz kadının kocasıyla ve ailesiyle her akşam aynı masaya oturuyorsunuz. Neden? Sırf onunla aynı odada nefes alabilmek için. Bu sessiz işkenceye sırf bu yüzden katlanıyor.
Ve gittiği her akşam o evden küçücük bir şeyi gizlice alıyor. Füsun'un içtiği sigaranın izmariti, masadaki tuzluk, bir mendil. Gündelik sıradan ne varsa Kemal'in elinde aşkının kutsal bir emanetine dönüşüyor.
Şimdi Kemal ve Füsun'u gerçekten anlayabilmek için yaşadıkları dönemi, o dönemin İstanbul'unu anlamamız şart. Gelenekle modernlik arasında sıkışıp kalmış 1970'ler İstanbul'undan bahsediyoruz. O yıllarda kadın olmak, görünmez kurallarla dolu bir labirentte yürümek gibi bir şeydi. Özellikle de zengin ya da yoksul olmanıza göre yaptığınız aynı hareket bambaşka şekillerde yorumlanabiliyordu. Yani korkunç bir çifte standart vardı. Ve işte o dönemin acımasız yaftalarından biri. Aşkını özgürce yaşayan ama bunu meşrulaştıracak parası ya da statüsü olmayan kadınlar için kullanılan o korkunç tabir.
Bakın romanda durum tam olarak nasıl anlatılıyor. Bu alıntı Füsun gibi kadınların içine hapsolduğu o acımasız toplumsal kuralları, o görünmez kafesi o kadar net anlatıyor ki.
Bu kişisel dram yaşanırken arka planda da Türkiye'nin en çalkantılı dönemlerinden biri var. Siyasi şiddet, sokağa çıkma yasakları, 1980 darbesi. Yani İstanbul'un sokaklarındaki o kaos sanki Kemal'le Füsun'un ruhlarındaki fırtınanın bir yansıması gibi.
Ve yıllar, yıllar süren o bekleyiş, o acı ve umut dolu nöbetin sonunda tam her şey yoluna girecekken, tam kavuşmuşken kader en acımasız yüzünü gösteriyor. Füsun bir araba kazasında hayatını kaybediyor.
Ama Kemal için bu bir son değil. Aksine bu ölümle birlikte hayatı yeni ve tek bir amaca kilitleniyor. Füsun'un yaşadığı o evi, onların aşkının ve anılarının ölümsüz bir müzesine dönüştürmek. O kişisel saplantı artık onun hayatının en büyük eserine dönüşüyor.
Peki ama neden bir müze? Yani bu eşyaların olayı ne? Kemal'e göre felsefe basit. Eşyalar anıları saklar. Bir koleksiyon bir hikaye anlatır. Ve bir müze ise en derin acıyı bile alıp, somut, dokunulabilir, hatta güzel bir şeye dönüştürerek insana teselli verir. Eşyalar, zamanın ve kaybın acımasızlığına karşı bizim tek sığınağımızdır.
İşte bu felsefe de bizi romanın tam kalbindeki o derin soruya getiriyor. Sahi bir müze bir mutluluk anını sonsuza dek saklayıp zamanı yenebilir mi gerçekten? Romanın kahramanı Kemal bu soruya kendi müzesini kurarak evet diyor. Ama asıl inanılmaz olan, asıl akıl almaz olan şey romanın yazarı Orhan Pamuk'un yaptığı.
Evet, evet yanlış duymadınız. Orhan Pamuk romanında anlattığı o müzeyi aldı ve İstanbul'un göbeğinde Çukurcuma'da gerçeğini inşa etti. Romandaki her bir bölüme karşılık gelen bir vitrinle sayfalardaki o takıntılı aşk kelimenin tam anlamıyla ete kemiğe büründü.
İşte bu yüzden Masumiyet Müzesi sadece bir romandan çok daha fazlası. Kurgunun gerçeğe, aşkın eşyaya, acının da teselliye dönüştüğü, bugün gidip gezebileceğiniz canlı bir anıt. Kemal'in aşkı ve o binlerce nesne İstanbul'un bir sokağında zamana meydan okurcasına bizleri bekliyor.